Solda halk pazarı.
Evet, Bologna şehir merkezinden e, gezerken e, çok ilginçtir. E, tamamen bir şans eseri bir karnavala denk geldik. E, zannedersem çocuk karnavalı. Böyle bir geçit halindeler. E, bir yirmi üç Nisan değil tabii ki de bizim için. E, yalnız şurada da bir halk pazarı var. Hazır dikkatimi çekmişken size göstermek isterim. Çocuklar.
Yani Türkiye'deki elli kuruş. Ne alırsan.
Evet. Ne alırsan elli kuruş Türkiye'deki.
iki lira, bir lira.
Evet. Carnavale. Çok güzel.
Vai, vai lá primeiro, vai lá. Vai lá primeiro.
Tam bir karnaval havası sezemedim açıkçası. Ee, ama ilgi yoğun gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi yirmi üç Nisan değil hiçbir şekilde. Çocuklar. Saluta Türkiye. Saluta Türkiye. <laughs> Türkiye'ye selam da söylettirdik zorla, değil mi?
E, Elvis Presley.
Elvis Presley.
İskelete bak.
Oyuncak mı atıyorlar?
Çocuklara atıyorlar.
At bir tane daha.
Sadece çocuklar için değil, gençler de katılabiliyor. İtalya genelinde hep var yani.
Evet.
Gel caddede yürüyelim.
Aynısını bizim Recep Tayyip Erdoğan yapıyor işte çocuk. Oyuncak gitti. Evet, son gün. Ee, dediğim gibi Bologna ile kapatıyoruz. Yarın e, akşam Firenze'ye geçeceğiz. Yarın yine buradan e, İtalya saatiyle saat ikide e, dönüş uçağımız var. Güzel bir tatildi. E, takip eden herkese e, mutlaka bir şekilde e, ekonomik olarak uygun pozisyonu bulduğunda İtalya'yı görmesini e, tavsiye ediyorum mutlaka. E, <laughs> diyeceklerim bu kadar. Mutlaka İtalya'ya gelin. Bir şekilde gelin yani. Teşekkür ederim Muhammed abi. Sağ olasın. İyi çalışmalar size de.